Buyur, başla. Allah kabul etsin.
Amin cümlemizin.
Eline sağlık Arif Usta.
Afiyet olsun Baran Bey'im.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun gelin hanım.
İstediğin başka bir şey var mı?
Yok yeterli, sağ ol.
Arif Usta, sen bize ortaya bir de piyaz getir.
Tamam Baran Bey'im, hemen hazırlıyorum.
Tahinli olsun.
Tamam efendim.
Sen nereden biliyorsun benim tahinli piyaz sevdiğimi? Gerçi tabii. Herkes sever tahinli piyaz.
Hadi afiyet olsun.
Neden savunmadın beni? Hep susmamı bekliyorsun benden. Annene bir şey demiyorsun ama.
İnsan ne yapacağını şaşırıyor sizin aranızda kalınca.
İnanmıyor musun sen benim dediklerime?
Mesele o değil.
Mesele ne?
Mesele sorunun çözülmesi.
Sessiz kalarak mı çözülüyor sorunlar?
Hayır ama bazen çok konuşarak da çözülmüyor. Bana güvenmeni bekliyorum sadece. Annemi tanıyorum diyorum sana. Ne yaptığının farkındayım. Vakit tanırsan çözeceğim. Sen kendini ortaya attıkça işler daha karmaşık bir hal alıyor.
Bir anlasan, bir bana güvensen.
Neyse haydi bir tatlı yiyelim. Asma yüzünü artık. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım biraz da. Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Tatlınızdan alabilir miyiz?
Tamam efendim, hemen getiriyorum. Baran Bey'im, siz de tatlı ister misiniz?
İster misin?
Baran Bey, çok teşekkür ederim. Beni yeniden anneme kavuşturdunuz.
Ona teşekkür et.
Sağ olun gelin hanım.
Teşekkür etme. Bütün olanlar benim yüzümden oldu zaten. Çok mahcubum sana.
Hayır, öyle söylemeyin. Ne yaptıysam ben yaptım. Gerçekler ortaya çıksın diye yaptım.
Hadi içeri girin.
Kızım, yavrum, canım. Ah kızım. Ah nasıl özlemişim. Ah, çok özledim.
Ben de annem.
Canım benim güzel kızım. Ah Baran Bey'im, sana nasıl teşekkür etsem az. Bana dünyaları verdin. Gelin hanım, hoş geldiniz. Tatlı yapmıştım ağzınıza layık. İçeriye buyurun geçin, size de ikram edeyim.
Sağ ol Kader abla. Biz yedik tatlımızı.
Hadi ne duruyoruz? İçeri geçin. Hadi.
Söyle Okan.
Baran, kulübe yolu üzerindeki yakın bir benzinlikte Derya'ya ait görüntülere ulaştım.
Güzel.
Ancak benzinliğin yakınında bir yol ayrımı var. Sağ taraftaki yol sizin şirkete, sol taraftaki yol kulübeye gidiyor. Derya benzinlikten çıktıktan sonra hangi tarafa gitmiş belli değil. Kamera kayıtlarının devamı yok.
Emin olmamız lazım. Başka bir yol. Başka bir iz daha olmalı.
Aslında var bir yolu. Görüntülerdeki araç kiralık. Kiralık araçlarda takip sistemi vardır. Nereye gittiğini oradan bulabiliriz belki.
Hemen plakayı al sen. Gerisini ben hallederim.
Ama sen dinlesen de dinlemesen de. Konuşsan da konuşmasan da. Ben gerçekleri ortaya çıkaracağım. Derya'nın beni öldürmeye çalıştığını ispatlayacağım.
Az kaldı. Sen de neden sustuğumu göreceksin.
Hı. Çamur at, iftira at. Sonra da gönlün rahat yemeklere git. Hayat sana güzel vallahi. Hiç utanmıyorsun değil mi? Burada kimse yok diye şov yapmıyorsun bakıyorum. Bağırıp çağırmıyorsun. Derya saçımı çekti. Derya beni kulübeye götürdü. Derya beni...
Pek kapatamamışsın. Tırnak izlerim görünüyor hala.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sakın bir adım daha atma. Artık bitti.
Yettin artık sen. Sana ayağını denk al demedim mi? Ne istiyorsun hala bu kızdan ha? Ne?
Sen odana. Hadi.
Baran ben söyledim. Ben korkuyorum artık. Bana nerede ne yapacağı belli değil.
Sizinle sonra konuşacağım. Şimdi değil.
Sana daha kaç kere söyleyeceğim.
Ne gördüğümü bilmiyorsun.
Derya'dan uzak dur. Derya'dan uzak dur. Derya'dan uzak dur.
Tek derdin onu korumak değil mi? Gerçekten yalan söylediğimi, her şeyi uydurduğumu falan mı düşünüyorsun? Cevap vermeyecek misin?
Sana söyledim. Bazen susmak en iyi cevaptır.
Bir defa olsun iki yetişkin gibi konuşamaz mıyız? Bir zırh gibi kuşandığın o kayıtsızlığından bir defa olsun kurtulamaz mısın? Neden Derya'yı koruyorsun? Onu söyle bari.
Korumuyorum.
Koruyorsun. Her şeyi hatırladım diyorum. Kokusunu, beni bayıltmaya çalıştığı o anı, yüzündeki tırnak izini bile. Her şeyi. Ama sen beni hep susturuyorsun. Kestirip atıyorsun. Duymazdan geliyorsun. Neden?
Bu işe karışmanı istemiyorum da ondan.
Karışmayayım mı? Şuraya kadar batmışım bu işin içine zaten. O kız beni diri diri yakıyordu az daha. Unutayım mı istiyorsun? Sürekli beni taciz ederken, karşıma geçip tehditler savururken, aynı evde hiçbir şey olmamış gibi onun gözlerine bakmamı mı istiyorsun? Yanına kar mı kalacak yaptıkları?
Hadi söyle.
Söylenecek sözüm yok. Sana söylediklerimi yap yeter. Görme, duyma, konuşma.
Üç maymun oyna diyorsun yani. Bu evdeki herkes gibi bütün olup bitenleri halının altına süpür, sonra da hayatına bak diyorsun. Ama üzgünüm. Ben öyle biri değilim. Yazık. Az kalsın o dillere destan adaletine inanmak üzereydim. Ama gördüm ki merhametsiz adalet zalimlikten başka bir şey değilmiş.
Sen benim adaletimi de, merhametimi de sorgulayamazsın. Kimse sorgulayamaz.
Ben artık bu konakta kalmak istemiyorum. Gideceğim.
Gidemezsin.
İstediğim zaman gidebileceğimi söylemiştin.
Şartlar değişti. Şimdi gitmeyeceksin diyorum.
Gideceğim. Sakın engel olmaya çalışma.
Aklın da fikrin de senin olsun. Ama bu konakta olduğun sürece sadece benim kararlarıma riayet edeceksin. Yeter. Konu kapanmıştır.
Biz göğü ilk kez kiraz ağacından gördük. Çocuktuk. Bitti. Bu kitabın son sayfasıydı. Aslında size okuduğum son kitaptı bu. Sizi bırakıp gitmek öyle zor gelecek ki bana. Ama bir an önce bu konaktan uzaklaşmam gerek. Lütfen affedin beni. Ama bu eve geldiğim günden beri haksızlığa maruz kalmak, anlaşılmamak ve yok sayılmaktan öyle çok yoruldum ki.
Artık dayanamıyorum. Sesimin duyulmamasından. Gerçek tehlike apaçık ortadayken sanki tehlike benmişim gibi, suçlu benmişim gibi davranılmasından çok yoruldum. Sadece ondan biraz anlayış istemiştim. Ama o beni doğru düzgün dinlemedi bile. Her zaman isyan, itiraz ve suçlamalarla karşıma çıktı. Hayır, bir türlü aklım almıyor. Onun kadar akıllı bir adam. Derya'nın yalanlarına nasıl inanabilir? O kadın çok tehlikeli biri Kudret amca. Evet, ben onun yüzünden ölümden döndüm ama Derya herkese zarar verebilir. Size, Cihan'a, bütün herkese. Ben sadece bunu anlatmak istedim ona. Ama o tarafını seçti. Bana değil Derya'ya inandı. O yüzden artık burada kalamam. Sizi çok özleyeceğim Kudret amca. Ama söz. Ben uzakta bile olsam sizi asla yalnız bırakmayacağım. Bir şekilde yanınıza ulaşmaya çalışacağım. Çekilir misin lütfen?
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Pişman olacağın şeyler yapıyorsun.
Hala beni suçladığına inanamıyorum. Ben ne yaptım sana? Neden bana güvenmiyorsun?
Peki sen? Sen bana güveniyor musun?
Efendim?
Araç kiralama şirketine ulaştık Baran Bey. Ama kayıtlar silinmiş, bir şey bulamadık.
Bu ne saçmalık? Bekleyin geliyorum.